Arkadaşlar merhaba. Bugün brain test oynuyoruz. Yani bir zeka oyunu. Arkadaşlar bu oyun çok güzel bir oyun. Zekamızı kullanacağız. O kadar böyle bir zeka oyunu ki çok zor. Mesela sence en büyük hangisi diyor arkadaşlar. Yani yazmış en büyük hangisi? Ee, bu değil. Mesela arkadaşlar aslandır gerçekte en büyük. Yani evet arkadaşlar birinci seviyeye geçtik. Bu oyun çok güzel bir oyun arkadaşlar. Şimdi ikinci seviye. Bu çiçek nasıl açar? Nasıl açar? Bulutlarla açmaz. Güneşlerle açar. Bulutlar hareket ediyor. Ha, güneş gördüm, güneş gördüm. Evet. Açtı. Ne güzel bir çiçek dedi. Hayır teşekkürler diyelim. Fili buzdolabına koy. Nasıl koyacağız? Aç. Ha, açtım. Ha, tamam kolaymış. <laughs> Yaptık arkadaşlar. Bu bölümde inşallah güzel seviye atlayacağız. Bu kadar basit dedi. Hangisi bize en yakın? Ee, hangisi bize en yakın? Aa! Ne oldu? Her şeyin sorununun bir parçası olduğunu unutma. Allah Allah arkadaşlar. Oyunumuzu ne kadar beğendiniz? Oyunumuzu desteklediğiniz için teşekkürler. dört yıldız verelim. Hadi bakalım. Güzel bir oyun çünkü. Hadi bakalım. Kaç tane pizza dilimi var? Ee, bir, iki, üç, dört, beş. beş. Ne? Ne? Sıfır. Yok. Aa, aa, pizzalar hareket ediyor mu? Aa, pizzanın içinden pizza çıktı. Aa, pizzanın içinden pizza çıkıyor. He, demek böyleymiş ya. Şimdi yapabiliriz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bakayım dokuz mu? Evet, demek ki böyleymiş. Biraz saçma, biraz da e, zeka oyunu. Arkadaşlar ya. E tamam arkadaşlar devam edelim. Orada bir tane reklam çıktı, geçtim. Altıncı seviye. Yarışta ikinci sıradakini geçtim, kaçıncı oldum? Hmm, ben üçüncüysem ikin, ben üçüncüyüm de, diyelim. Ondan sonra koştum koştum. İkinci sıradakini geçtim. O üçüncüye düştü, ben ikinci oldum.
Evet, yapıyoruz. Hadi şimdi de lideri geç bakalım. <laughs> Kilidi açmak için sola kaydır. Tamam. Ne oldu? Ha, tamam tamam yaptım bunu da. Bu da soruymuş. Kedi çok aç. Lütfen onu doyur. Çok aç. Lütfen onu doyur. Teller var. Nasıl yapacağız? Çarpıyor. Kediyi hareket ettiremiyoruz. Ne yapacağız ya? Allah gel ama imkan yok ki. Yapılmıyor. Aa, ne oldu? Dikkat et, yazılı olan kedi de bir kedi. Ya krekeri kedi yazısına getirecekmişiz. Aa, ben de şansa bala buldum he arkadaşlar. Üf ya. Neyse geçtik arkadaşlar. Ödül için çarkı çevir. Reklam istiyor. Hayır teşekkürler diyelim. Yeşil top nerede? Nerede? Yazı olarak mı? Yok. Yeşil top meşil top yok burada. Bir dakika ya. He tamam, olabilir. Böyle olabilir belki de, evet. Maviyle onu birleştirince yeşile döner. Evet. Bu resimdeki tuhaflık nedir? Hmm, nedir ki? Hiçbir tuhaflık göremiyorum. Bal kabağı mı? Yok. Allah. Arkadaşlar hiç bir şey anlamadım ya. Anladım. Arkadaşlar hani adamın eli var ya. Bakın iyi sayın. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet oymuş. Abi nasıl yapalım? Bayağı zormuş arkadaşlar. Altı parmağı var. Evet. Bayağı bir zormuş bu arada arkadaşlar. Yani onu orada o kadar şeyin arasında onu bulmak vallahi çok zor. Ama yaptık. Hangisi daha uzun? Harfle alakalı değil mi? Şubat. Evet. Harflerle alakalı. Gördüğün gibi en fazla harf Şubat'ta var. Evet. Sürpriz ödülünü seç. Ya her şey reklam istiyor arkadaşlar. Şöyle geçelim. Hadi düşen elmalardan beş tane yakala. Aa yakala, yakalayamadım. He, yukarı gidenleri yakalamayacağız. Aşağıdan düşenleri yakalayacağız. Bir tane yakaladım. İkincisi. Tamam, son bir tane daha. Düşsün. Yakaladım. Tamam. İyiyiz. Şu anda çok da zor değil. Kolay gidiyoruz. Tekir'in diğer tarafa atlaması gerek. Tekir'miş bunun ismi. Zıpla. Aşağıya uçtu kedi. Ne yapacağız ya? Ağaçları devirsek. Bunları yan yana getirebiliyor muyuz? Yok. Hayır, ne yapacağız? Abi ya.
Şuralarda bir yerde bir şey var mı? Aa! Bir şey hareket ettirdim. Aa, bunu hareket ettirdim ben. Aa, mantar. Ne yapacağız mantarı? Aa, mantar tekini yedi, kocaman oldu. Ya böyleymiş. Ama o mantar gözüm yani. Nereden çarpacaktı ki? Şansı bulduk. Arkadaşlar ya. Yine reklam çıktı. Neyse tamam, şuradan geçelim. Üf arkadaşlar ya. Hep reklam çıkıyor. Bıktım ya bu reklamlardan. Evet tamam, devam edelim arkadaşlar. Reklam çıktı. Çok tehlikeli. Hemen bir şey yap. Ne yapacağım? Makasla kesersek olmaz ya. Ben şöyle... Allah Allah arkadaşlar, ne yapacağım? Ya, tuşa basalım. Aa, oldu. <laughs> Evet. Tuşa basacağız. Duracak. E, dört artı beş, beş çarpı beş eksi iki kaç eder? beş çarpı beş yirmi beş, dört ekle yirmi dokuz, iki çıkar yirmi yedi. yirmi yedi. Evet. Ve bilirsin, bunlar matematiğin temeli. Tut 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 tut. Ya of arkadaşlar, yine reklam çıktı ya. Tamam hadi arkadaşlar, şimdi on altıncı seviye. Bu sırayla tıkla. Aa, gitti. Neydi? kırk dokuzdu sanki. seksende on bir, beş, yedi, yüz bir miydi? bir, kırk dokuz, seksen, beş, yedi, on bir, yüz bir. beş, yedi, on bir, yüz bir miydi? Evet öyleymiş. on yedinci seviye. Saklı sarı nerede? Kesin çıkartma vardır. yüzden yirmi beşi çıkar. yetmiş beş. on beş çıkar. Aa taş. Aa taşın arkasındaymış zaten. E tamam kırk. Ya üf. Ben de hesaplama yapıyorum ya. Taşın arkasındaymış. Aynen bu şekilde e, tüm sorular kurcala. <laughs> Arkadaşlar ya. Ne reklamlar çıktı. Neyse arkadaşlar, şu reklamı hemen geçelim.
Tamam, geçtik arkadaşlar. Kaç ayda yirmi sekiz gün vardır? Bir ayda. Yanlış mı? O zaman on iki. Evet, doğru. Hepsinden en az yirmi sekiz gün var ya işte diyor. Evet. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeterli. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.